Bence getirmenizin bir anlamı yok. Onu kullanın diyorum. Bu sene de getirdim. Daha yaza uygun, daha böyle ılıman kıyafetler getirin bence. Daha yaza uygun, daha ılıman kıyafetler götürün. Daha yaza uygun, daha... Bu yüzden bulunduğunuz ilden okumaya gideceğiniz ilde. Bu yüzden genelde eşofman ve pijamayla geziyorlar herkes. Genelde eşofman ve pijamayla geziyor herkes. Hijyen için büyük boy hijyen için zaten telefon kullananlar.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yurt ihtiyaçları üzerine konuşacağız. İşte yurtta nelere ihtiyaç duyarız veya nelere gereksinim duyarız, neler en çok önemli. Bunlar üzerine konuşacağız sizinle. Öncelikle unutmayın ki çok fazla bir alanınız olmuyor. Dolabınız mesela küçükse çok fazla fuzuli bir eşya götürmenizin de bir anlamı kalmıyor. Bunun yerine dolabınız eğer küçükse daha temel ihtiyaçlarınızı götürmenizde fayda var. Bir iki kere giyeceğiniz kıyafetleri bence götürmeyin. Çünkü ben de getirdim. Hiçbir şekilde giymedim bile yani. Belki bir yerde giyerim dedim ama giymedim. Sizde de öyle olacaktır. İşte yani şunu şurada giyerim bir kere dediğiniz şeyleri almayın bence yanınıza. Çünkü gereksiz yer kaplayacak. Bu da sizi zor duruma düşürecek. Siz de zaten dolabınız küçükse benimki gibi. Dolabınız küçükse dolapta yeriniz kalmayacak. Veya onları tekrar eve götüreceğiniz zaman zorluk yaşayacaksınız. Bunun yerine daha daha çok kullanacağınız, işte daha çok bunu daha çok giyerim dediğiniz eşyalarınızı falan götürün. Daha sonra KYK'lar mesela genel olarak nevresim takımlarını kendileri veriyorlar. KYK'ların bildiğiniz gibi kendi nevresim takımları var. Zaten öğrenciler geldiklerinde nevresim takımları falan orada oluyor benim bildiğim kadarıyla. Ama bizim yurtta şu anda kaldığım yurtta nevresim takımını vermediler. Herkes kendi nevresim takımını getirdi. Ben de kendi nevresim takımımı getirmiştim. Yani eğer varsa bulunduğunuz yurtta nevresim takımı bence getirmenizin bir anlamı yok. Onu kullanabilirsiniz. Çünkü ayrıyetten nevresim takımı da bildiğiniz gibi küçük bir şey değil. O da fazla yer kaplayacaktır bavulunuzda. Ya isterseniz getirin tabii. Yani ben de ilk sene mesela vardı ama ben kendiminkini kullandım genelde.
Bu sene de getirdim. Ne olur ne olmaz dedim. Getirdim yine. Daha sonra gideceğiniz yerin mevsimine özellikle dikkat edin. Mesela Antalya'dan Erzurum'a gidecekseniz veya Bolu gibi soğuk bir şehre gelecekseniz daha kalın kıyafetler getirin. Bolu, ben bu kadar soğuk olacağını tahmin etmiyordum Bolu'nun. Ama gerçekten soğuk bir ilmiş. Erzurum keza öyle. Bu gibi soğuk illere giderken, yani gidecekseniz bence kalın kıyafetler götürmeniz daha iyi olacaktır. Zaten Ekim, Kasım ayları falan genel olarak soğuk geçiyor, serin geçiyor, yağmurlu geçiyor ya da. İlk geldiğinizde bir sıcak oluyor. Ekim ayında başlıyor bizim okul. Ekim'in başında böyle Ekim'in sonuna kadar bir yani ılık oluyor. Çok soğuk olmuyor. Ama Kasım geldiğinde artık üşümeye başlıyorsunuz. Bunun yerine kazaklarınızı falan bence getir. Çok soğuk oluyor. Aynı zamanda soğuk bir ilden ne bileyim Antalya gibi veya Muğla gibi, Mersin gibi, Hatay gibi illere gidecekseniz daha o bölgenin özelliklerine uygun kıyafetler götürün bence. Kış için mont, kazak, bot gibi çeşitli ihtiyaçlarınız varsa ve yenisini alacaksanız eğer bunu gittiğiniz şehirden satın alın. Yaşadığınız şehirden alıp valizinizde mont taşımak biraz zor olabilir. Az önce nevresim takımı gibi, yani bu da fazla yer kaplayacaktır. Bu yüzden gideceğiniz yerden almanız daha mantıklı olacaktır. Eğer yurt odanız küçükse ve kalabalık olacaksa ne kadar fazla eşya o kadar fazla karmaşa anlamına geliyor. Ben o yüzden senenin başında çok fazla eşya getirmemeye özen gösterdim ama ona rağmen yine çok fazla eşyam varmış. Mesela şimdi dönüş aşamasındayız. O kadar çok eşyam varmış ki sürekli, yani sürekli demeyeyim, bu sene çok fazla gidemedim ama gidip geldiğim zamanlarda eşyalarımı götürüyorum genel olarak. Mesela bayram tatili vardı. Bayram tatilinde montlarımı falan götürdüm. Şu an montu falan yok götürecek ama yine de bir sürü eşyam var. Giymediğim pantolonlarımı getirmişim. Ne gerek var diyorum yani. Ne gerek var, ben bunları niye getirmişim? Çok fazla yer kaplıyor. Dolabım küçük olmasına rağmen o kadar kıyafet sığdırmak durumunda kalıyorum. O yüzden bence çok fazla gereksiz eşya götürmeyin. Bunun yanında sıcak su torbası, işte karnınızın ağrıdığı zamanlarda veya ne bileyim kendinizi üşüdüğünüz zamanlarda falan sıcak su torbasını yanınızda bulundurmanız gerekiyor bence. Özellikle kızlar için daha önemli bu. Daha çok ağrı çekiyorlar. Pijamalarınızı falan hazırlayın. Çünkü yurtta genelde zaten pijama giyiyorsunuz.
Çok fazla böyle normal kıyafette dolaşmıyorsunuz. Yani ben kendi adıma söyleyeyim ki yurt ortamını bildiğim için kaç senedir genelde eşofman ve pijama ile geziyor herkes. Onun dışında dediğim gibi eğer dolabınız küçükse ve çok fazla koyabileceğiniz, eşyalarınızı koyabileceğiniz bir yer yoksa organizer almanız gerekiyor. Bunu da gittiğiniz şehirden almanız gerekebilir. Bu sizin işinizi görür diye düşünüyorum. Çünkü eşyalarınızın çoğu kısmını o organizere yerleştirebilirsiniz. Veya ne bileyim dolabınızın içine koyarsınız. Eşyalarınız daha düzenli olur. Ben almamıştım organizer ama alsam iyi olabilirdi. En azından her şeyimi küçücük bir dolaba sığdırmak zorunda kalmazdım. Tabii ki de gideceksiniz. Bavulla gideceksiniz veya ne bileyim valizle falan gideceksiniz. Bir bavul alın veya varsa onu kullanın. Bunun yanında askılık da önemli. İşte montlarınızı dışarıdan geldiğinizde montlarınızı, hırkalarınızı falan asmanız için kapının arkasına takılanlardan alabilirsiniz mesela. Eğer tek kişilik bir odada kalıyorsanız kapının arkasına takılandan alabilirsiniz. Ya da böyle tekli olanlar falan da var. Ama yapıştırabiliyor musunuz falan filan. Burası biraz sıkıntılı. Mesela biz şu an ben odada hiçbir şey yapıştırmadım duvarlara falan. Ama yapıştıranlar falan illaki vardır. Duvara bir şey yapıştırabiliyorsanız falan o askılıklardan kullanabilirsiniz. KYK'lılar özellikle dolap kilidini falan çok kullanıyor. Biz de kullanıyoruz mesela şu anda. Ben bana ait bir alanda yaşadığım halde ben de kullanıyorum dolap kilidi falan. Dolabımın da kilidi var. O yüzden dolap kilidi de alın mutlaka yanınıza. Bizimkiler kendinden zaten vardı. Anahtarlı bizimki, kilitli değil. Ama KYK'da genel olarak bu kilit olanlardan kullanıyorlar. Onlardan alabilirsiniz. Bunun dışında el havlusu koyabilirsiniz yanınıza. Çünkü ellerinizi yıkıyorsunuz sürekli. Dolabınızın bir köşesinde mutlaka bir el havlunuz olsun. Bir iki tane alın yanınıza el havlusu. Bunun dışında kişisel bakım eşyalarınız olan diş macunu, diş fırçası, havlular, bornoz, tırnak makası, törpü, saç bakım ürünleriniz, cilt bakım ürünleriniz, makyaj malzemeleriniz ve benzeri yanınıza almanız gereken diğer ürünler arasında. Şampuanınız, duş jeliniz, çamaşır deterjanınız gibi ürünleri gittiğiniz şehirden almanız daha mantıklı olur sizin için. Hijyen için büyük boy ıslak mendil, tuvalet kağıdı, sabun gibi ürünlerinizi de temin edebilirsiniz. Yanınızda temizlik bezleri götürmenizde fayda var.
Çünkü ilk gittiğinizde sonuçta bulunduğunuz alanı temizlemek durumundasınız. Biz getirmeyi unutmuşuz senenin başında. Getirmeyi unuttuğumuz için şöyle bir havlu almıştım, havlu kağıt almıştım ben. Her yeri bununla siliyordum. Ve ıslak mendille siliyordum. Temizlik bezini unuttuğum için. Ki daha da bitmedi yani. Senenin sonuna geldim. Bu kadar var hala. Hala bitirememişim. Bunun dışında laptop, şarj cihazları gibi hayatımızın bir parçası olan eşyalar haricinde yanınızda götürmeniz gereken birkaç küçük parça daha var. Bunlar üçlü priz, flash bellek ve hafıza kartı. Üçlü priz şöyle ihtiyacınız olabilir. Mesela odada eğer 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi falan yaşayacaksanız, priz sayınız azsa eğer bu üçlü priz işinize yarayacaktır. Ben flash belleği mesela ödevler konusunda çok kullanıyorum. Flash bellek götürmenizde de fayda var yanınızda. Gerçekten çok ihtiyaç duyuyorum. Çünkü bütün ödevlerimi onunla beraber götürüyorum, teslim ediyorum. Bu da kolaylık sağlıyor açıkçası. Hafıza kartı bir yerde önem arz edebilir eğer telefonunuzun hafızası dolarsa falan filan. Bunun dışında bazı yurtlarda ütü var fakat bazılarında bulunmuyor. KYK'larda yok diye biliyorum mesela ki arkadaşlarım kendi evlerinden getiriyorlar ütülerini genelde. Özel yurtlarda mesela benim kaldığım yurtta ki genelde özel yurtlarda var. Kendi ütüleri var özel yurtların. Eğer böyle çok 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 ahım şahım titiz değilseniz ve başkalarının kullandığı bir ürünü kullanabiliyorsanız bence ütü falan getirmenize gerek yok diye düşünüyorum. Bunun yanında KYK'da kalacak olanlara kettle, kahve makinesi gibi ürünlerin kullanımına izin verilmiyor. Fakat özel yurtlarda bu pek sıkıntı olmuyor. Yine de götürecekseniz bir yurda götürmeden önce görüşmenizde fayda var. KYK'larda da normalde izin verilmiyor ama götürenler de var. Duyduğum kadarıyla kettle'larını, işte kahve makinelerini falan götürüyorlar. Saç kurutma makinenizi yanınıza almayı unutmayın. Çünkü bulunduğunuz yerde yok genel olarak saç kurutma makinesi. Evinizden götürmeniz iyi olacaktır sizin için. Aynı zamanda açık olanlar için işte maşanızı, saç düzleştiricinizi falan alabilirsiniz yanınıza. Eğer kahve makinesi falan alacaksanız tabii ki de kahvenizi de yanınızda bulundurmak zorundasınız. Aynı zamanda kettle yerine kahve makinesini su ısıtmak için de kullanabilirsiniz. İşte bununla sallama çay falan yapabilirsiniz ki yapan çok oluyor. Elbise askısı da yine ihtiyacınız olacak bir diğer ürün. Kalacağınız yurda göre değişse de yurt dolaplarının küçük olacağını biliyorum.
Ona göre plastik çoklu elbise askıları alabilirsiniz. Kıyafetlerinizin bir yerlere söküldüğünde en azından iyi kötü dikebilin diye ailenizden dikiş öğrenin. Bunun yanında yanınıza bir dikiş seti almanız iyi olabilir sizin için. Yurtta ihtiyacınız olacak bir diğer eşya ise terlik. Mesela bir tuvalet terliği ve bir normal yurt içinde gezerken giyebileceğiniz bir terlik sizin için iyi olacaktır. Ben mesela odanın içinde kışın falan genel olarak panduf giyiyordum. Koridorlarda veya yemekhaneye çıkarken terlik giyiyorum. O şekilde bir veya iki tane kupa götürebilirsiniz yanınızda. Yalnızca kupa değil, tabak, çatal, kaşık falan da alabilirsiniz yine yanınıza. Çünkü mesela akşamları falan biliyorsunuz ki yemek saatleri var yurtlarda. Acıktığınızda genelde noodle yapıyorlar. Bunun plastik olanları da var. Plastik olanlarından da kullanabilirsiniz. Çatallarını, kaşıklarını falan. Son olarak da masanızın üstünde koyabileceğiniz bir ayna size yetecektir. Benim de var şu anda. Size göstereyim. Şöyle göstereyim. Telefon gözükecek yoksa. Fiyatını çıkarmamışım var etiket üstünde. Yanınıza mutlaka ağrı kesici, bağışıklık sistemi güçlendirici vitaminler, işte grip için takviye edici ürünler alın. Ailenizden uzakta olacaksınız, mutlaka yanınızda bulundurun. Genel bir listeleyecek olursak eğer, mevsimine göre kıyafet demiştik. Nevresim, yastık kılıfı, çarşaf, bornoz, havlu, şampuan, duş jeli, saç kremi, saç ve cilt bakım ürünleri, tuvalet kağıdı, havlu kağıt, tuvalet ve oda terliği, diş fırçası, diş macunu, tırnak makası, törpü, ıslak mendil, elbise askısı, iğne iplik, makas, laptop, şarj aletleri, kulaklık, üçlü priz, flash bellek demiştik, hafıza kartı demiştik. Üçlü priz demişken ara kablo da alabilirsiniz aslında yanınıza. Çünkü priz uzağınızda olabilir. Ara kablom benim şu anda takılı. Şöyle göstereyim.
Ben ilk geldiğim sene getirmemiştim ama bu sene getirdim çünkü çok ihtiyacım oluyor. Çok kullanmam gerekiyor. Aslında yatağım o kadar uzak değil ama şarj cihazımın kablosu yetişmiyor buraya. O yüzden de ara kablo aldım yanıma. Flash bellek, hafıza kartı demiştik. Su ısıtıcısı, kahve makinesi dedik. Ütü, saç kurutma makinesi, saç düzleştiricisi, maşa, okul araç gereçleri, özellikle kırtasiye malzemeleri. Onları buradan da alabilirsiniz. Eğer yanınızda getirmek isterseniz fazlalık olur, koymayayım çantama derseniz bu yaşayacağınız şehirden de temin edebilirsiniz. Daha sonra kupa su bardağı dedik. Tabak, bardak, çatal, kaşık, ayna, ağrı kesici vitaminler ve grip için takviye demiştik. Sanırım bu kadar. Ben başka bir şey not almamışım. Umarım bu video işinize yarar. Dediğim gibi çok fazla eşya götürmenizin gerçekten hiçbir mantığı yok. Zaten evinize gidip geldiğiniz zamanlarda ihtiyacınız olanları oradan alabilirsiniz. İşte ihtiyacınız olmayanları tekrar geri götürebilirsiniz falan. Bu yüzden çok fazla yanınıza eşya almayın. Gerektiği kadar alın veya yeriniz kadar alın. Kendinize çok iyi bakın. Umarım iyi bir video olmuştur. Sizin için yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.